E, fıstık hasatı yapıyoruz. E, bine yakın meyveye gelmiş Antep fıstığım var. iki yüz tane de yeni iki yaşında fidan tarlaya, araziye yani altmışar metre mesafeden dikiyorum. Ya fıstık Demircimizin veyahut da İmrenler Mahallesi'nin en güzel meyve alanından bir tanesi. Geliri de güzel ama bakımı zahmetli biraz. Ya bakımı dibinde o çıkıyor, fışkırtlar çıkıyor. Onları temizlememiz gerekiyor tabii ki. Ya hasat zamanı işte iklim şartlarına göre de değişiyor. Bu sene biraz e, gecikme oldu. Gecikme olduğundan normal Eylül'ün ilk haftalarında başlayıp yani sonuna kadar biterdi ama bu sene Ekim ayına taşıdı yani.
Ne?
Hava şartlarından dolayı.
Hmm.
Ya işte baharınki yağışlardan dolayı biraz havaşlar şey oldu.
Peki
Şu anda toplayıp e, soydurmaya götürüyoruz. Ondan sonra boşunu dolunu ayırıyoruz şurada kendimiz. Yani suyun yüzeyine boşu çıkıyor, dolusu davana çöküyor. Oradan gidip sergiye kurutuyoruz. Kuruttan sonra ayıklıyoruz güzel. E, içinin tabii kesi oluyor, parçası oluyor. Güzel pazara hazırlıyoruz. Genelde Antep'ten, Urfa'dan geliyorlar. Yani baklava da kullanıyoruz diyorlar.
nasıl?
Geçen sene yüz elli ile yüz yetmiş beş lirada. Ama bu yıl üç yüz düşünüyoruz. Yani üç yüz olmanı istiyoruz.